Merhaba arkadaşlar. Okulların tatil olma konusuna değineceğiz ve önemli gelişmelere bakacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, okullarda önemli gelişmeler elbette yaşanıyor biliyorsunuz ki. Peki bu gelişmeler nelerdir? Hemen ondan bir bahsedelim. Bu gelişmelerden en önemlilerinden biri Isparta'da okulların, daha doğrusu Isparta'nın bir ilçesinde okulların tatil edilmesi. Bu konuyla alakalı sizlere video çekmiştik ve sizlerden de bu konuyla alakalı önemli açıklamalar geldi. İşte neden İstanbul'da tatil edilmiyor? Neden şurada tatil edilmiyor? Arkadaşlar şunu söyleyelim. Bir yerde tatil edilmesinin nedeni Milli Eğitim Bakanlığı değil. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı ama o ilin veya o ilçenin Milli Eğitim Bakanlığı. Yani genel olarak alınan bir karar değil. Valiliklerin aldığı bir karar. O yüzden örnek veriyorum, bugün İstanbul'un bir ilçesinde gribal enfeksiyon nedeniyle tatil edilse İstanbul'un diğer ilçelerinde tatil edilmeyebilir. Çünkü bu genel alınan bir karar değil, valilik tarafından alınan bir karar. Örnek veriyorum, İstanbul'un işte ilç, bir ilçesinin e, valisi kararı alır. Başka bir e, ilin valisi o kararı almayabilir. Haliyle tatil olmaz. O yüzden şunu söyleyelim. E, bu tamamen valiliklere ve yine ilçe, il, e, Milli Eğitim Bakanlığı müdürlüklerine kalmış. O yüzden yani Isparta'nın bir ilçesinde tatil oldu diye şurada da burada da olacak diye bir şey yok. Eğer sizin valiliğiniz böyle bir şey tespit eder ve durumu kötü olarak algılarsa o zaman tatil edebilir. Onun dışında da e, durum bu şekilde arkadaşlar. Ha, tabii ki tatil edilme ihtimali var bu arada, onu da söyleyelim. Çünkü Türkiye'nin birçok yerinde şu anda gribal enfeksiyon ciddi bir şekilde artmış durumda. O yüzden haliyle e, belirtmem gerekir ki tatil olma ihtimali de var. Onu belirtelim. Tatil olabilir. Yani her an her e, an bir ilde veya bir ilçede tatil haberi gelebilir. Onu da açıklayalım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.